Trigonometrik denklemlerle ilgili sorularımıza başlayalım. X eleman 0-2 pi aralığındadır diyor. İfadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi buradaki kosinüslerle ilgili kökler toplamını nasıl buluyorduk onu hatırlayalım. Kosinüs fx eşittir kosinüs gx olduğu zaman fx eşittir gx artı 2k pi veya fx eşittir eksi gx artı 2k pi şeklinde yazmamız gerekir. Yani birinci ifademiz bu veya ikincisinde de bu. Bunu düşüneceğiz. Şimdi buna göre düşünecek olursak birincisine bakalım. Kosinüs x'imizin kök 3 bölü 2 olduğunu söylemiş. Kök 3 bölü 2 olan kosinüsümüzün değeri nedir? 30'dur. Yani x eşittir 30 artı 360 çarpı k veya ne yapmam lazım? 30'un önüne bir eksi koymam lazım. X eşittir eksi 30 artı 360 çarpı k olarak düşüneceğim. Şimdi k'ya değerler vereceğim. K çünkü bir tam sayı olacak. Burada k'ya 0 verirsem x'i ben ne buluyorum? 30 olarak buluyorum. K'ya 1 verirsem 360'ı 30'u eklediğim zaman 390 oluyor. Benim aralığım 0 ile 360 olduğuna göre bir değeri veremem. Burada kesmek zorundayım. Şimdi diğer köküme bakayım. 0 verirsem x eşittir eksi 30 olur. Bu aralıkta değildir. 1 verirsem x eşittir ne olacaktır? 330 olacaktır. Evet, bu da bu aralığıma uydu. Şimdi 30 ile 330'un toplamı 360 ediyor mu köklerimiz? Çünkü bunlar evet ediyor. Birinci öncülümüz doğru oldu. Şimdi ikincisine bakalım. Kosinüs x eşittir eksi 1 bölü 2 demiş. Kosinüsümün eksi 1 bölü 2 olduğu değerler yani ikinci ve üçüncü bölgelerdeki değerini düşüneceğim. O zaman x eşittir 120 artı 360 çarpı k veya x eşittir eksi 120 artı 360 çarpı k olarak düşüneceğim. Evet, ben tekrar k'ya değerlerimi vereyim. K'ya 0 verirsem x eşittir buradan 120 olur. 1 verirsem aralığımı geçerim. O zaman buradaki köküme bakacağım. X eşittir 0 veremeyeceğime göre eksi köküm burada değil. 1 vereceğim. 1 verirsem de 240 olmuş olacak. 120 ile 240'ı topladığım zamansa evet 360 ediyor. Bu da oldu. Üçüncü olan kosinüsüme bakayım. Kosinüs x eşittir eksi kök 2 bölü 2 olacak. Buradaki gene 2 ve 3. Bölgelerdeki değerini düşüneceğim. Yani 135'tir. 135 artı 360 çarpı k veya x eşittir eksi 135 artı 360 çarpı k olarak düşünelim. Buradaki kökümü tekrar 1 verirsem 130, pardon 0 verirsem 135 olacak. 1 verirsem 0 2 pi aralığını geçtiği için alamam. Buradaki diğer köküme bakalım. X eşittir. Burada 0 veremiyorum. Eksi köküm çıkıyor. Bu aralıkta değil. Tekrar k'yı 1 verirsem buradan da 225 olarak bulurum. 225 ile de 135'i topladığım zaman tekrar 360 elde ediyorum. Bu da benim kökler toplamımın 2pi olduğunu gösterir. Cevap E şıkkı olmuş. İkinci sorumuzda tanjant x eşittir kök 3 denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye bize sormuş. Tanjant fx eşittir tanjant gx'i düşündüğümüzde trigonometrik denklemini aldığımızda fx eşittir gx artı k çarpı pi şeklinde olması gerekiyor. Bu kotanjant için de geçerli. O zaman tanjant x kök 3 ise tanjantın kök 3 olduğu açı bana 60 dereceye verir. X eşittir 60 artı k çarpı pi şeklinde olması gerekir. Bunu radyan olarak cevaplar istiyor. O yüzden x eşittir pi bölü 3 artı k çarpı pi. K eleman z olacak. Benim çözüm kümemde bunu arayacağım. Cevap o yüzden E şıkkı olacaktır. Şimdi üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda aralığım 0 ile 2 pi aralığında. Şimdi ben burada kosinüsü yalnız başına bırakmam lazım. 13 kosinüs x eşittir eksi 25. Kosinüs x eşittir eksi 25 bölü 13. Çözüm kümemizin kaç elemanlı olduğunu sormuş bize. Eksi 25 bölü 13 yaklaşık bir değer olarak bakacak olursak yaklaşık olarak 1,96 etmektedir. Bu da bizim kosinüsümün eksi 1 küçük eşit kosinüs x küçük eşit 1 aralığına uymuyor. O yüzden hiç burada çözüm kümesi yoktur. Cevap 0'dır. Şimdi dördüncü soruya bakalım. Dördüncü soruya baktığımızda sinüs 3x eksi 20 sinüs 2x artı 10'a eşitmiş. Denklemini sağlayan en küçük pozitif x açısı kaç derecedir diye bize sormuş. Evet, burada açılarımızı yani 3x eksi 20'yi 2x artı 10'a eşitleyelim artı k çarpı 360 diyelim. Veya sinüs de neydi arkadaşlar, onu hatırlatmasını yapmadık ama şöyle yazalım. 3x eksi 20 eşittir pi'den çıkartmamız gerekecek. Yani 180'den çıkaralım. 180 eksi 2x artı 10 artı k çarpı 360 şeklinde yazdığımız zaman biz köklerimizi buluruz. Şimdi buradan x'leri sol tarafa alalım. Buradan ne çıkıyor? X eşittir 30 artı 360 çarpı k çıkıyor. Buradaki veya'yı yani diğer kökümüze bakalım. Onda da 5x eşittir. Burası 180 eksi 10 170. Buradaki 20'yi de artı olarak gönderirsek 190 olacak. 190 artı k çarpı 360 olacak. Şimdi ben buradaki k değerlerimi vermeye başlayayım. Buradaki k'ya 0 verirsem buradan 30 elde ederim. En küçüğümüz 30. Burada her iki tarafı 5'e bölersem x eşittir 38 artı k çarpı 72 olur. Buradaki k'mıza 0 verirsek de buradan en küçük 38 değerimiz gelir. Bana en küçük pozitif x açısı sorduğu için 30 derece olacaktır. Cevap C şıkkıdır.
Evet, şimdi 5. sorumuza bakalım. 5. sorumuzda 0 pi aralığındayız. Kaç tane kökümüz vardır? Bunu sormuş bize. Şimdi burasının bir tanesi sol tarafı kosinüs, sağ tarafı sinüs. Ben bunları aynı yapmaya çalışacağım. Kosinüs 2x artı 30. Evet, birbirlerini sanki 90 dereceyi tamamlar gibi. Yani buranın 90 dereceden çıkması gerekir kosinüse dönmesi için. Kosinüs 90 eksi x eksi 40. Evet, şimdi tekrar düzenlememizi yapalım. Eşittir kosinüs ne oldu o zaman? 50 eksi x oldu. Tamam. Şimdi bu hale geldikten sonra o zaman açılarımı alayım. 2x artı 30 eşittir 50 eksi x artı 360 çarpı k. Bu bir tanesi veya diyelim diğerininkini söyleyelim. Kosinüs olduğu için 2x artı 30'u aynen yazacağım. Buradaki 50 eksi x'i ne yapıyorum? Sade eksiyle çarpıyorum. Eksi 50 artı x artı 360 çarpı k olacak. Şimdi buradaki düzenlemelerimizi yapalım. Burası ne oldu? 3x, şöyle daha düzgün yazalım. 3x eşittir 20 artı k çarpı 360. Her iki tarafı biz 3'e bölersek 20 bölü 3 artı 120k olacak. Şimdi bu taraftaki veya kısmındaki diğer köküme bakalım. Orayı da düzenleyelim. Buradan da x eşittir eksi 80 artı 360 çarpı k geldi. Şimdi ben ne istiyorum? 0 pi aralığında kaç tane köküm var onu istiyorum. Evet, buradan bakıyorum. K'ya 0 verirsem buradan 20 bölü 3 olur. K'ya 1 verirsem 120 artı 20 bölü 3 olacak. Bu da zaten 180'den aralığımı yazayım, 0 ile pi aralığındadır. Bu da olur. Şimdi diğer aralığıma bakayım. Ondan sonrakiler zaten 180'i geçecek. Buradan 1 verirsek 360'tan 80 çıkarttığım zaman zaten 280 olacak ve 0 pi aralığında olmayacağım. O yüzden buradaki bir kök gelmeyecek. Demek ki buradan kaç tane kök geldi? 2 tane kök gelmiş oldu. Şimdi 6. soruya bakalım. 6. sorumuzda denklemimiz bu sefer 0 3 pi bölü 2 aralığında. Bunu hemen not olarak alalım. 0 ve 270 aralığındaymış. Evet, şimdi ne söylüyor bize? Tanjant 3x, hemen tanjant 3x eşittir eksi kotanjant 4x diye ben bunu karşıya attım. Evet, buradaki eksinin 4x'in önüne geldiğini biliyorum. Dördüncü bölge olarak düşüneceğiz. Tanjant 3x eşittir kotanjant eksi 4x şeklinde gelebilir. O zaman ne oldu şimdi? Ben birini tanjant, birini kotanjant istemiyorum. İkisini de tanjant yapalım. Tanjant 3x eşittir. Ne yapmam lazım tanjant olabilmesi için? 90'dan çıkartmam lazım. 90 eksi eksi 4x.
Tekrar düzenlememizi yaparsak tanjant 3x eşittir tanjant 90 artı 4x oldu. Şimdi artık rahatlıkla köklerimi bulabilirim. 3x eşittir 90 artı 4x artı k çarpı pi benim tanjanttaki köklerimin çözümünü bulurken bu şekilde buluyorduk. Burada her iki tarafı ilk önce x'leri bir tarafı toplayalım. Eksi x eşittir 90 artı k pi olacak. Buradan da x eşittir eksi 90 eksi k pi oldu. Şimdi burada k yerine 0 yazalım. K yerine 0 yazarsak burada kök ne yapıyor? Eksi 90 oluyor. Bu aralıkta değil. Peki 1 yazarsak? 1 yazarsak da bu sefer eksi 90 eksi yani buradaki artı değerleri verirsek aralığında olmayacağım. O zaman ben de k'yı bir tam sayı vereceğime göre eksi 1 olarak yazayım. Eksi 1 olarak yazarsam burayı 180'den 90 çıktığı zaman 90, birinci köküm 90 olmuş olur. Bir de eksi 2 yazayım. Eksi 2 yazarsam da 360 olur. 360'tan 90 çıkarttığımda diğer köküm 270 olur ve bu aralığa düşer. Yani 0-270 aralığına düşer. Yalnız tekrar köklerimi bulduktan sonra <clears throat> ben bunları bir tekrar bakayım. Yani nasıl diyelim? Tanjant 3 çarpı 90'dan burası tanjant 270 olur. Tanjant 270'in tanımsız olduğunu biliyorum. Kök olarak alamam. Diğerine bakalım. Tanjant 3 çarpı 270'ten tanjant 810. Bu da tanımsızdır. Yani tanjant 90'a çünkü gelir. Tanımsız diye yazalım buraya. O yüzden köklerimin olmadığını görüyorum. Burada şeye çok dikkat etmemiz gerekiyor. Tanjanta kökleri bulduktan sonra tekrar köklerin kontrolünü sağlamamız gerekiyor. Tanjantın ve kotanjantın değerleri çünkü tanımsız değerleri vardır. O yüzden 0 olacaktır. Köküm yoktur. 7. soruya bakalım. 7. sorumuzda 3 kosinüs kare x eksi 2 kosinüs x eksi 1 0 eşitmiş. Denkleminin 0 pi bölü 2 aralığında kaç tane kökü vardır diye sormuş. Biz hemen bu sanki çarpanları ayırmadaki kolaylığı sağlayalım. Yani kosinüs x'e a diyelim. Burası 3. A kare eksi 2a eksi 1 eşittir 0 olur. Burada çarpanlarını ayıracak olursak 3a'ya a, 1'e eksi 1 şeklinde, evet çapraz olarak da uyuyor. Ayırabiliriz. O zaman 3a eşittir eksi 1 ve a eşittir eksi 1 bölü 3 oldu. Yani kosinüs x'im eksi 1 bölü 3. Diğerine bakalım. A eşittir 1, yani kosinüs x eşittir 1 oldu. Şimdi ben buradan neyi istiyorum? Kosinüs eksi 1 bölü 3'ün Şöyle bakalım, 0 pi bölü 2 aralığında kosinüsün eksi bir değeri yok. Şimdi şuradaki notumuzu tekrar alalım. 0 pi bölü 2 aralığında eksi bir değeri yok. O yüzden buradan kök gelmeyecek. Kosinüs x'in 1 olduğu DE açı değerimiz de 0'dır sadece. X eşittir 0 için bir değeri vardır. O yüzden bir tane kök gelecektir. Cevabım B şıkkı olur. 8. sorumuzda sinüs x artı kosinüs 2x artı 9 sıfırmış. Denklemimiz 0-2 pi aralığında kaç tane kökü vardır diye bize soruyor. Buradaki kosinüs 2x'in açılımını yapmamız lazım. Sinüs x artı 1 eksi 2 sin kare x artı 9 eşittir 0 şeklinde açılımını yapalım. Burayı düzenleyecek olursak 2 sinüs kare x eksi sinüs x eksi 10 eşittir 0 olur. Buradan çarpanlarını ayırabiliriz. 2 sin x sin x diyelim. Buraya eksi 5'e artı 2 diyelim. Çapraz olarak yaptığımda evet sinüs x eksi sinü x'i vermiş olacak. O zaman 2 sin x eşittir 5. Buradaki köküm 5 bölü 2 olarak geldi. Bu da 2,5 olduğuna göre böyle bir sinüs değeri yok. Kök gelmedi buradan. Sinüs x eşittir eksi 2. Buradan da kök gelmeyecek. Çünkü benim sinüslerim eksi 1 ile 1 aralığındadır. O yüzden burada kök gelmeyecektir. Cevap A şıkkıdır. Şimdi 9. soruya bakalım. 9. soruda 5 sinüs x artı 12 kosinüs x eşittir 13. Tanjant x değeri kaçtır demiş. Burada lineer bir denklemdir arkadaşlar. Bu lineer denklemlerde sağ tarafı 1 yapmaya çalışacağız. 5 bölü 13 çarpı sinüs x artı 12 bölü 13 çarpı kosinüs x eşittir 1 haline getirdik. Tam istediğimiz şekilde oldu. Burada da bir toplam var. Burada bir alfa açısı yazalım. Hipotenüsümün 13 olduğunu görüyorum. 5'e 13, 12 diyelim mesela. Buradan kosinüs geldi. Buradan da sinüs geldi. Evet, buradan kosinüs alfa çarpı sin x artı, bu da sin oldu. Sinüs alfa çarpı cos x eşittir 1 oldu. Şimdi buradaki açılım nedir? Burası sinüs alfa artı x'in 1 olduğu, 1'e eşit olduğu değerdir. Peki hangi değerdir bu? Alfa artı x 90'da 1'e eşittir. Peki burada x yalnız başına bırakırsak 90 eksi alfa olur. Ben artık tanjanta geçeceğim. Tanjant x eşittir tanjant 90 eksi alfa. 90 eksi alfa ne yapar burayı? Kotanjanta dönüştürür. Alfam zaten burası birinci bölge olduğu için pozitif oldu. Tanjant x'in kotanjant alfaya eşit olduğunu biliyorum. Yani buradaki üçgenime bakacağım. Burada kotanjant ne demek? Komşunun karşıya, yani 5 bölü 12 eşiti olduğunu söyler. Cevabım A şıkkı olur.
10. sorumuza baktığımızda tanjant x çarpı kotanjant 4x eşittir eksi 1'miş. 0 pi bölü 2 yani birinci bölgedeyiz. Tanjant x eşittir eksi 1 bölü kotanjant 4x diye yazalım. Bunun bu şekilde takla atmış hali aslında tanjant halidir. Tanjant x eşittir eksi tanjant 4x. Buradaki eksiyi ben açımın içine atabiliyorum. Tanjant x eşittir tanjant eksi 4x oldu. Şimdi buraya kadar yazdık. Buradan sonra da köklerimi artık inceleyebilirim. X eşittir eksi 4x artı k çarpı pi. 5x eşittir k çarpı pi. X eşittir k çarpı pi bölü 5 elde ettim. Şimdi ben k'ya değerlerimi vereyim. K eşittir 0 için dersek, 0 için dersek x eşittir 0 olur. Evet, x eşittir 0'ı ben burada inceleme yaptığımda kotanjantın payda kısmında kotanjantımın burada tanımsız olduğunu biliyorum. Çünkü kotanjant 0 tanımsız. Bunu notu aldım. O yüzden bunu kök olarak kabul etmeyeceğim. K eşittir 1 için bakarsak x eşittir 36 buluyoruz. K eşittir 2 için bakarsak x eşittir 72 buluyoruz. K eşittir 3 için bakmamıza gerek yok. Çünkü benim aralığım 0 ile 90 aralığındaydı. 90'ı geçeceğimiz için iki tane kökümüz gelecek sadece. Cevap C şıkkı oldu. Şimdi 11. sorumuza bakalım. 11. sorumuzda sinüs kare x eksi sin 2x var burada. Burada açılımını yapalım. Şu şekilde yazalım o zaman. Sinüs kare x eksi 2 sinüs x çarpı kosinüs x eksi 3 kosinüs kare x eşittir 0, aralığım 0 2 pi. Şimdi ben ne istiyorum? Kaç farklı köküm var onu istiyorum. Evet, burada sin gördüğümüz yere a diyebiliriz. A kare eksi 2a çarpı kos gördüğümüz yere b diyelim. Eksi 3b'nin karesi eşittir 0. Buradan çarpanlarını ayıracak olursak a'ya a, burası eksi 3b'ye b olarak ayırabiliriz. Evet, çapraz olarak kontrolümüzü de yaptık. O zaman a eşittir 3b, yani sinüs x eşittir 3 kosinüs x olmuş olur. Evet, burada tanjantı elde edeceğiz zaten. Tanjant x, her iki tarafı kosinüse bölelim. Buradan tanjant x'imizin 3 olduğunu gördük. Evet, diğerini yapalım. A eşittir eksi b olur. Yani sinüs x bölü kosinüs x eşittir eksi 1. Yani tanjant x eşittir eksi 1 oldu. Şimdi ben tanjantın 3 olduğu bir durum var mı? Evet, vardır. Ve burada da iki tane rahatlıkla iki tane kök gelir. Peki tanjantın eksi 1 olduğu durumları inceleyecek olursam buradan da tanjantın eksi olduğu durumlar ikinci bölge ve burada üçüncü değil dördüncü bölgede eksi tanjantlar. Yani 135, diğeri de 315 olacak. Buradan da iki kök var. Toplam bize neyi sormuş arkadaşlar? Toplam kaç kök vardır diyor. Kaç farklı kök vardır diyor. O yüzden 4 tane farklı kök vardır. Cevap D şıkkıdır.
Evet, şimdi 12. soruya bakalım. 12. soruda evet, şimdi aynı şekilde sinüs 3x'i yalnız başına bırakalım. 2 sinüs 3x eşittir 1, sinüs 3x eşittir 1 bölü 2. Evet, buradaki 1 bölü 2 olan açımız bizim neydi? 3x eşittir 30 artı k çarpı 360'tır. Veya sinüste ne yapıyorduk? Pi'den çıkarıyorduk. 3x eşittir 180 eksi 30 artı k çarpı 360. Şimdi evet, buradaki düzenlemeleri yapalım. Her iki tarafı 3'e bölersek x eşittir buradan 10 artı 120 çarpı k gelir. Veya burayı da aynı şekilde düzenlemelerimizi yapalım. Burası 150 mi oldu? Evet, 150 oldu. Her iki tarafı 3'e böleceksek 50 artı k çarpı 120 de buradan geldi. Şimdi ben 0 pi bölü 2 aralığındayım ve köklerimi inceleyeceğim. K'ya 0 değerini verdim. Burası ne oldu? 10 oldu. X eşittir buradan 10 geldi. 1 değerini verirsem 130 olacak. Tabii ki ben şuradaki 0,90 aralığımı yazayım. 130 bu aralıkta değil. O zaman şuradaki kısma bakalım, ikincisine. Buradan K'ya 0 verirsem buradan x'im ne geliyor arkadaşlar? 50 olarak geliyor. Diğerini vermeme gerek yok. Tekrar zaten aralığımda uymayacak. O zaman kökler toplamım ne oldu? 50 ile 10'un toplamı olmuş oldu. Yani 50 artı 10'dan 60. 60'ı da ben radyan olarak istiyorum. Pi bölü 3'e eşit olacaktır. Cevap D şıkkıdır. Şimdi 13. soruya bakalım. 13. soruda da aynı şekilde bir sinüs 2x'in açılımını yapmamız lazım. Onu gerçekleştirelim. Sinüs kare x artı 6 çarpı 2 çarpı sin x çarpı cos x eşittir 5. Buradan sinüs kare x artı 12 sinüs x çarpı kosinüs x eşittir 5'te kaldık. Şimdi arkadaşlar buradan sanki cos kare x ifadesi gerekecek bana. Bana buradan burayı 1 olarak yazmamız gerekir. Bu 1'i ben tekrar aşağı yazıyorum aynı ifadeyi. Buradan 1 yerine sin kare x artı cos kare x şeklinde yazmam gerekecek. Çünkü çarpanlarını ayıramayacağım. Bu şekilde çarpanlarına daha rahat ayrılabilir. Sinüs kare x artı 12 sinüs x çarpı kosinüs x eşittir 5 sin kare x artı 5 cos kare x. Evet, düzenleyecek olursak burayı <clears throat> 4 sin kare x eksi 12 sin x cos x Burası artı 5 cos kare x oldu. Yani hepsini aslında ben düzenlemiş oldum. Eksiyle falan çarpmış oldum. Buradan çarpanlar artık ayrılabilir. 4a kare eksi 12a çarpı b, yani sin yerine a, cos yerine de b olarak düşünelim. Burası 5b'nin karesi. Çarpanlarını ayıracak olursak 2a'ya 2a, eksi b'ye eksi 5b oluyor mu? Buradan eksi 10, buradan da eksi 12 oluyor. Yani o zaman şöyle yazalım. 2a eşittir b. Buradan da tanjanta geçelim. 2 çarpı sin x eşittir cos x. Tanjant x eşittir 1 bölü 2. Peki şimdi öbürüne bakalım. 2a eşittir 5b. Buradan da tanjant x eşittir 5 bölü 2 geldi. Peki benden ne istiyor arkadaşlar? Soruda tanjant x'in alabileceği değerler toplamını istemiş. Yani aldığı değerler bunlar. 5 bölü 2 ve 1 bölü 2 topladığım zaman cevap 3 olacaktır. E şıkkıdır cevabımız. Evet, 14. ve son sorumuzdayız. Buradaki sorumuza bakalım. Şimdi kosekant teta eksi kök 2'ymiş. Denkleminin çözüm kümesini bulmak isteyen Kaan aşağıdaki adımlarla soruyu çözüyor. Şimdi biz burada şöyle bir düzenleme yapalım. Kosekant teta'nın ne olduğunu biliyorum. Öncüllere bakacağız şimdi beraber. 1 bölü sinüs teta olduğunu biliyorum. Bunun eksi kök 2. Yani sin teta'ya geçecek olursam ben eksi 1 bölü kök 2'deyim. Peki bu ne demektir? Ben sinüsün ne olduğu, eksi olduğu değerleri bulmam lazım. Ne değerlerini? Eksi değerlerini bulmam lazım. Bu üçüncü ve dördüncü bölgelerde bu şekilde. Peki o zaman ben bunu nasıl söyleyebilirim? İki şekilde söyleyebilirim. Yani pi bölü 4 artı pi diyeyim. Çünkü üçüncü pi'ye eklediğim zaman üçüncü bölgede olurum. Burası 5 pi bölü 4 olur. Artı 2k pi veya diyelim pi'den ne yapmam lazım? Buradaki ifadeyi çıkartmam lazım. Pi eksi 5 pi bölü 4 artı 2k pi. Evet, iki tane değerim var çünkü benim burada. Şimdi nasıl olacak burası? Buradan da ne geliyor arkadaşlar? Şurayı düzenlemedik. Burası eksi pi bölü 4 artı 2k pi değeri buradan geliyor. Burayı tekrar yazalım. 5 pi bölü 4 artı 2k pi değeri de buradan geliyor. Şimdi ben buna göre öncüllerime bir bakayım. Birincisinde 1 bölü sin teta eksi kök 2'dir diyor. Evet, gerçekten bu doğru.
Sin teta eşittir sin pi artı pi bölü 4'tür diyor. Yani 5 pi bölü 4'tür diyor. Evet, köklerden bir tanesi böyle doğrudur. Sinüs teta eşittir sin 5 pi bölü 4. Yani yukarıdakinin aslında aynısı. Veya sin teta eşittir sin eksi 5 pi bölü 4. Evet, gerçekten bu şekilde bulmuştuk. Bu da doğru. Ama alttaki soruya bir bakalım. Alttaki soruda n'e değerler vermemiz lazımmış. N'e 1 mesela değerini verirsek burası ne oluyor? Pi. Burada eksi oluyor. Eksi pi bölü 4. Buradan 3 pi bölü 4 geldi. Böyle bir kök bulmadık biz. Burada hata yapılmış. O yüzden kaçıncı adımda hata yapılmış? Dördüncü adımda hata yapılmış. Cevap D şıkkı oldu. Hepinize teşekkür ediyorum. Tekrar sorularımızla görüşmek üzere.